Vallahi saat gibi olmuş ha. Ne yapıyorsun lan gerizekalı? <laughs> Şş, sana bir şey soracağım. Acaba diyorum şu Şahap denen şerefsizin diyorum bize yerini söyleyeceğim mi Kundi he?
Beni böyle korkutamazsınız.
Gerizekalı, henüz seni korkutan yok ki. O biraz sonra olacak. <laughs> Ya aga müsaade varsa arkadaşla benim muhtemelen özel olarak şöyle 2 dakikacık bir baş başa görüşmem gerekiyor. Olur mu acaba? Şimdi siz bir çıksanız dışarı. Demek götürmeyeceksin ha? Gerçekten kararlısın yani. Gerçekten de sana bir şey diyeyim mi? Çok dirayetli bir adamsın. Çok dirayetlisin. Like sana iyi militan.
Defol git be başımdan.
Stop! Gel şöyle bir dön, bir şey anlatıyorum. Bu kendisi el bombası. Şimdi bu el bombasını ağzına sokup o zaman konuşamazsın. Şöyle karnına sokuştursam ne olur sana anlatayım. Bu el bombasının patlamasıyla senin karnın açılır, etlerin parça parça etraflara her tarafa yayılmasıyla ondan sonra patadı patadı çardadanak it gibi 2 dakikada ölürsün. Evet.
Ne yapıyor bu ya?
Ya adam havaya uçuracak.
Doktor ne yapıyorsun doktor? Çık dışarı çık.
Evet.
Tamam, tamam konuşacağım tamam. Götüreceğim sizi oraya.
Ne?
Aç şunu, tamam konuşacağım, tamam konuşacağım at.
<laughs> Ya gerçekten de hemen de çözüldü gerizekalı ya.
Ne yapıyorsun sen doktor ya? Sen de ölecektin.
He.
El bombasıyla şaka mı olur?
Ya niye olmasın acaba? Sen şaka yaptıktan sonra her şeyle şaka olabilir. Al mesela şaka.
Aa!
Şaka.
Ne yapıyorsun sen?
<laughs> Ya ne biçim atıyor, patlayacak bu. Ya. Bir dinle ama ya. Ben sana bu sahte diyorum ya. Bu gerçek değil, patlamaz ki. Ben böyle salakları kronik olarak hep kandırıyorum. Kronik.
Salak ha?
Evet. Ya sen salak demedin. Şu salak dedim, şu salağa dedim. Sana bir şey demedim ki kız. Gülüm sana der miyim hiç ben ya?
Eşek şakası. Eşek şakası.
Atacağım. Ya gerçekten de sana bir şey diyeyim mi? Aramızda kalsın, bu kadınlar hiç şakadan anlamıyor ha. <laughs> Gerizekalı, hadi görüşürük. Görüşürük.